Hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin gölgede kalmış, çok az konuşulan ama bir o kadar da gerçek bir yüzüne götüreceğim. Osmanlı İmparatorluğu'nda cariye pazarlarına, kadınların nasıl alınıp satıldığına ve bu sistemin içinde şekillenen hayata dair derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Osmanlı'da kölelik kurumu yalnızca zencilerle ya da erkeklerle sınırlı değildi. En büyük ticari unsurlardan biri kadınlardı. Cariyelik sistemi hem harem kültürünün temelini oluşturuyor hem de o dönemin sosyal, ekonomik ve dini yapısıyla sıkı sıkıya bağlantılıydı. İstanbul bu düzenin kalbiydi. Haseki, Tahtakale, Laleli gibi semtlerde esir pazarları adı verilen mekanlar kurulmuştu. Buralarda alım-satım işlemleri şehrin göbeğinde ve çoğu zaman halkın gözü önünde yapılırdı. Esirci adı verilen aracılar, cariyeleri tezgaha dizer gibi sıralar, müşteriler ise onları seçmek üzere yakından incelerdi. Bir cariyenin hikayesi çoğu zaman bir baskınla başlardı. Kafkasya'nın bir dağ köyünde yaşarken bir sabah evinden kaçırılan ya da Karadeniz açıklarında korsanlar tarafından esir alınan genç kızlar, aylar süren yolculuklarla İstanbul'a getirilirdi. O uzun yolculuk bir daha asla dönülemeyecek bir hayata atılan adımdı. Küçük yaşta yakalanan cariyeler bazen saray terbiyesi alsınlar diye Acemi Cariye Mektebi'ne gönderilirlerdi. Bu mekteplerde davranış, konuşma, temizlik, musiki ve hatta bazen siyasetin incelikleri öğretilirdi. Ama bu eğitim bir özgürlük hazırlığı değil, bir hizmet hazırlığıydı. Ancak burada bir gerçeği de göz ardı etmemek gerekir. Kölelik Osmanlı'da her zaman kötü koşullar içinde yaşanmazdı. Hatta bazı dönemlerde ve bazı sahiplerin yanında kölelik ait olduğu köydeki yaşamdan daha güvenli ve konforluydu. Saraya ya da varlıklı konaklara düşen cariyeler güzel giyinir, iyi yemek yer, hatta bazen müzik ve sanatla ilgilenirdi. Sahibine sadakat gösteren ve onunla iyi ilişkiler kuran bazı cariyeler zamanla nikah yapılarak evin hanımı olurdu. Hatta bazıları çocuk sahibi olur, çocukları asil sınıftan sayılırdı. Köle alım satımı yalnızca sokak arasında pazarlıkla yapılmazdı. Bu işlem çoğu zaman kadı huzurunda resmi belgelerle gerçekleştirilirdi. Belgelerde cariyenin yaşı, fiziksel özellikleri, geldikleri bölge, konuşabildikleri diller, bildikleri el sanatları ve hatta bazen bekaret durumları detaylıca yazılırdı. Çünkü bir cariyenin değeri sadece dış görünüşüyle değil, aynı zamanda sahip olduğu becerilerle de ölçülürdü. Arapça ya da Farsça konuşanlar daha değerli sayılırdı. İyi yemek yapanlar, nakış bilenler, hatta bazen Kur'an okuyabilenler. Her biri ayrı bir kalite etiketi gibiydi. Fakat en çok rağbet görenler genç, güzel ve beyaz tenli olanlardı.
Özellikle Kafkasya'dan getirilen Gürcü, Çerkes ve Ermeni cariyeler, cariye pazarlarının en gözde malları arasında yer alırdı. Malları diyorum çünkü o dönemde bu kadınlar birer eşya gibi görülüyor, alınıp satılıyor, başkasına devredilebiliyordu. Hatta bazı zengin aileler cariyeleri hediye olarak da verirdi. Yeni evlenen bir bey ya da görevde yükselen bir paşa yanında bir cariye getirdiğinde bu onun hem maddi hem de sosyal gücünü gösterirdi. Bazı cariyeler için bu yeni yaşam inançla da şekillenirdi. Osmanlı'da Müslüman olmayan köle ve cariyelere zorla din değiştirme baskısı yapılmazdı. Ancak sahipleri onları İslam'a yönlendirmeye çalışırdı. Birçok cariye zamanla gönüllü olarak Müslüman olurdu. Dine geçen cariyelerin statüsü yükselir, özgürlük ihtimali artardı. Öte yandan İstanbul'da yaşayan Hristiyan ve Yahudi kölelerin kendi inançlarına göre ibadet etmelerine genellikle izin verilirdi. Hatta bazı konaklarda farklı dinden cariyelerin haftalık ibadetlerine gitmelerine müsaade edildiği arşiv belgelerinde yer alır. Cariye sisteminde bir başka dikkat çekici uygulamada kurtuluş akçesiydi. Bazı köleler ve cariyeler dışarı çalışmaya gönderilir, kazandıkları paraları biriktirirlerdi. Belirli bir meblağa ulaştıklarında sahiplerine bu parayı vererek özgürlüklerini satın alabilirlerdi. Bu uygulama hem sahibin rızasına hem de kölenin kararlılığına bağlıydı. Ticaretle uğraşan bazı kölelerin kendi dükkanlarını işlettiği ve sadece kazançlarının bir kısmını efendilerine verdiği bile olmuştur. Yine de sistemin karanlık yüzü hiç eksik değildi. Cinsellik, cariyelik sisteminin görünmeyen ama en baskın taraflarından biriydi. Erkekler nefislerini terbiye etmek ya da meşru yolla cinsel arzularını tatmin etmek amacıyla cariyeler satın alırlardı. Dini açıdan bu sistem o dönemin İslami yorumları çerçevesinde meşrulaştırılmıştı. Cariyelerle ilişki kurmak nikah olmadan dahi caiz kabul edilirken doğan çocuklar babanın mirasçısı sayılırdı. Ancak İslam hukukuna göre efendisiyle cinsel ilişkiye girmiş bir cariye başka birine satılamazdı. Fakat bu kural her zaman uygulanmazdı. Kadı sicillerinde bu tür vakalara sıkça rastlanır. Örneğin 1662 tarihli bir kayıtta Halepli tüccar Hasan Efendi, Gürcü cariyesiyle ilişkide bulunduktan sonra bekaret sahteydi gerekçesiyle iade talebinde bulunmuş. Mahkeme ise bu satışı geçersiz saymıştır. Gerçek bir olaydan bahsedelim. 18. yüzyılda Topkapı Sarayı'nda hizmet gören Çerkes asıllı Nadide isimli bir cariye müzik yeteneği sayesinde padişahın dikkatini çekmişti.
Birkaç yıl içinde yükseldi, güç kazandı. Fakat rakip cariyelerin kıskançlığı ve entrikaları sonucunda zehirlenerek öldürüldü. Saray tarihçileri onun ölümünü sadece hastalıktan vefat olarak kayıt altına aldı. Tarihin satır aralarında rastlanan bazı mektuplar ve belgeler, cariyelerin yaşadığı iç dünyayı da gözler önüne serer. Kimi cariyeler efendilerine aşık olmuş, kimi ise intikam planları kurmuştur. Hatta bazı belgelerde sahiplerini zehirleyerek kaçmayı deneyen cariyelerden söz edilir. Bazen başarırlar, bazen yakalanıp sokak ortasında kırbaçlanarak ibret olsun diye teşhir edilirlerdi. 1734 yılında Üsküdar'da yaşanan bir olayda kaçarken yakalanan Habeşi cariye Reyhan, cezalandırıldıktan sonra pazarın ortasında saatlerce halka teşhir edilmişti. Bu sistem 19. yüzyılda yavaş yavaş çözülmeye başladı. Batı'dan gelen reform dalgalarıyla birlikte Osmanlı'da kölelik kurumuna dair bazı adımlar atmaya başladı. 1847 yılında köle ticareti resmen yasaklandı. Fakat bu yasa uygulamada etkili olamadı. Esir ticareti özellikle Anadolu'nun iç kesimlerinde gizli yollarla devam etti. Rivayetlere göre bazı bölgelerde 20. yüzyıl başlarına kadar cariye pazarlıkları yapılmaya devam ediyordu. Ve son olarak şunu sormak gerekir. Bu kadınlar gerçekten kimdi? İsimleri yoktu çoğunun. Arşiv belgelerinde yalnızca Kafkasi cariye, Habeşi hizmetçi, Gürcü kız diye geçerler. Fakat her birinin arkasında bir hayat vardı. Ailesinden koparılmış, başka bir ülkeye sürülmüş, dilini bilmediği bir dünyada ayakta kalmaya çalışan kadınlardı. Kimi aşkı aradı, kimi kaçmayı, kimi sadece bir gece huzurlu uyumayı ama tarihe birer mülk olarak yazıldılar. Bugün biz bu sesi duyuruyoruz. Tarihin arka odalarında hapsedilmiş bu hayatlara kulak veriyor, unutulmuş isimleri anıyoruz. Eğer bu anlatı sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla gerçek, daha fazla tarih ve daha fazla insan hikayesiyle yeniden buluşmak üzere.